Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle atom ve iyonların Lewis yapısı ile ilgili paylaşımda bulunacağım. Lewis yapısını çözebilmemiz için, bununla ilgili yorumlar yapabilmemiz için bir atomun etrafında bulunan elektronların enerji seviyelerini hangi kurala göre katıldığını bilmemiz gerekiyor. Bununla ilgili hemen bir hatırlama yapalım. Bir modelleme yapalım yine. Mesela bir X atomumuz olsun. X atomumuzun atom numarası 16. Proton eşittir atom numarasından yola çıkacak olursak bu atomumuzun elektron sayısı da 16'dır. Çünkü proton sayısı da elektron sayısı da eşit olmalı. Çünkü bahsettiğimiz atom ne tür bir atomdur? Nötr bir atomdur. Bunu hemen şuraya not edelim ki bu önemli bakın. Bir iyondan bahsetmiyoruz. Şimdi 16 tane elektronumuz var. Bu 16 elektronumuzu X atomunun çevresinde bulunan enerji seviyelerini yerleştirmeye çalışalım. Bu birinci enerji düzeyi. Birinci enerji düzeyinde maksimum 2 elektron bulunuyor. İkinci enerji düzeyimi yerleştirmeye çalışacağım. İkinci enerji düzeyimde ise maksimum 8 elektron bulunuyor. 8, 2, 10 yapar. Tekrar geri dönüp baktığımızda bizim X atomundaki elektron sayımız 16'dır. Demek ki halen de 6 tane elektronumuz var dahil etmemiz gereken yeni bir enerji seviyesine. Bu yeni enerji seviyesinde 3. enerji seviyesi olarak adlandırıyoruz. 3. enerji seviyesindeki toplam elektron sayımız da 6 olacaktır. Yaptığınız işi teyit açısından hemen geri dönüş yaparak kendinize bir geri dönüt verelim. 8, 2, 10, bir de en son yerleştik. 16. Demek ki burada elektronlarımızı enerji seviyelerini doğru dağıtmışız. Şimdi Lewis yapısına gelelim. Bakın henüz daha Lewis ile ilgili bir şey sizlerden bahsetmedim. Lewis yapısında kafa yormamız gereken konu son yörüngedeki elektron sayıları. Bunlar aynı şekilde değerlik elektron sayılarıdır biliyorsunuz. Lewis şunu yapmıştır. Elementin sembolünü kullanmıştır burada. Mesela X elementi. Ve değerlik elektronlarını bu sembolün etrafını noktalar şeklinde göstermiştir. Biz de gösterelim. 6 tane elektronum var. Bunu şöyle yazayım, şöyle siz de görün. Son yörüngedeki elektron sayım 6. Şimdi buna göre bir nokta koydum. İkinci noktam ikinci elektronu sembolize ediyor. Üçüncü elektronu sembolize, dördüncü elektronu ise sembolize ediyor. Peki geriye kaç elektronum kaldı? Şöyle bakayım. 2 elektronum daha kaldı. Devam ediyorum yoluma. Bakın buradan geriye dönmüyoruz. Ve yolumuza devam ederken de yine noktaları koymaya başlıyoruz. 5. elektronu ve buraya da neyi koyduk tabii ki 6. elektronu da buraya yerleştirdim. Şimdi şöyle baktığımda Lewis yapısı ortaya çıktı. Peki bu bizi neye gösteriyor? Bu modeli nasıl okumamız gerekiyor? Bu önemli bizim için.
Bu modelde tekli kalan noktalar ile şurada olduğu gibi çiftli noktaların farklı bir anlamları vardır. Çiftli noktalar demek iki tane elektron yan yana bulunması anlamına geliyor. İki elektron yan yana bulunduğunda bu elektronlar birbirleriyle kararlı bir yapı oluşturur. Ama atomun genelini değerlendirdiğimde atom kararsızdır. Nereden böyle bir sonuç çıkartıyorum? Çünkü burada halen daha tekli elektronlar var dikkat ederseniz. Peki bu elektronların tekli olması ne anlam ifade ediyor? Burada bir çiftli elektronumuz var. Bakın bunu da görüyoruz. Bu atom herhangi bir şekilde bileşik oluşturmak istediğinde buradaki çiftli olan elektronlar etkileşime girmeyeceklerdir. Zaten bunlar kendi aralarında bir denge oluşturmuş durumdalar. Peki bu atom hangi elektronlarla etkileşime girecek, kimyasal bağ oluşturacaktır? Tabii ki burada bulunan tekli elektronlar ile kimyasal bağ oluşturacaktır. Bu nedenle biz bir Lewis modelini oluşturduğumuzda biz burada atomun kararlı olup olmadığını da görebiliyoruz. Atomun kaç çeşit bağ yapabileceğini de görebiliyoruz. Kaç tane bağ yapabileceğini de görebiliyoruz. Hatta tabii bizim bu kimya bilgilerimizle ilgili olan bir konu. Mesela böyle bir olgunlaşmada, bir düzenlemede bu atomun element mi, element yoksa elementlerden metal mi yoksa ametal mi olup olmadığında karar verebiliriz. Mesela iki tane tekli elektron var gördüğünüz gibi X atomunda. Muhtemelen bu X atomu herhangi bir maddeyle bileşik yaparken, elementle bileşik yaparken bu iki atomundan kurtulmak isteyecektir. Bunları da ortaklaşa kullanmak isteyecektir. Peki bu durumda elektron veriyorsa mesela bir kimyasal bileşik oluştururken herhangi bir element metal konumundadır. Eğer dışarıdan elektron alıyorsa onlar da ametal konumundadır. Bunları unutmuyoruz. O nedenle Lewis modeline baktığımızda kendi kimya bilgilerimizle de işin içerisine katarak bu modelin bize birçok şey söylediğini, birçok şeyi ifade ettiğini, birçok konuda anlamlandırdığını ifade etmek mümkün. Mesela başka bir Lewis modeli oluşturalım burada tabii ki. Yine örneklerim olacak muhtemelen. Onları da inceleyeceğiz. Ama burada aklıma gelmişken söyleyelim. Tamamlayıcı olsun söylediğimiz bilgiler. Mesela başka bir element, neon elementi olsun. Neon elementin mesela 10 tane elektronu vardır. Neon bir soy gazdır aynı zamanda. Bunun Lewis modelini oluşturmadan önce enerji seviyelerini bu elektronları dağıtmak istediğimde birinci seviyede 2 elektronum olacak. İkinci seviyede ise toplam 8 elektron olacak. Bunun Lewis modelini oluşturmak istediğimizde ise hemen şöyle bakın, şuraya neon yazalım.
Aynen kuralı uyguluyorsunuz. Önce noktaları tek tek koyuyorsunuz. Ama bu noktaları koyarken her bir noktanın bir elektronu sembolize ettiğini unutmuyorsunuz. 4 tane noktayı koydum. Kaçtı son yörüngedeki elektron sayım? Bakın 8. Sonra bir diğerlerini ekliyorum. Ne oldu? 5 oldu, 6 oldu, 7 oldu ve sondan 8 oldu. Dikkat ederseniz neonun etrafında bulunan bütün elektronlar çiftler halinde bulunuyor. Şöyle bir soru yöneltsek mesela. Neon başka bir elementle bileşik yapabilir mi? Yapmaz. Neden yapmaz? Çünkü son yörüngesinde bileşik yapabilmesi için bir elementin veya atomun tekli elektronlu olması gerekiyor. Ama neona baktığımız zaman işte tekli elektronları yok. Hepsi çiftlenmiş durumda. Bu neonun kendi yapısında bulunan elektronlar. Bu yüzden neon başka bir elementle, başka bir atomla bileşik yapmaz. Yapmaya da zaten ihtiyacı yok. Niye ihtiyacı yok diyorum. Bir yerde bu doğa felsefesi açısından bunlara bakmanız gerekiyor. Yani neden bileşik yapıyordu maddeler? Bunu anlamak gerekiyor. Yani element durduk yere neden bileşik yapsın ki sorusunu kendimize sorduğumuzda neye doğru geçmek istiyor elementler? Her şey, doğadaki her tür madde kararlı hale geçmek istiyor. İşte kararlı hale geçmesi ne anlama geliyor o zaman? Buradaki bahsettiğimiz tekli noktaların, bir başka deyişle tekli elektronların yanına birer tane daha elektron ilave etmek ya da bu kararsızlık oluşturanlardan kurtulmak. Asıl amaç bu. Bu durumda bütün elementler nereye benzemeye çalışıyorlardı? Soy gazlara benzemeye çalışıyorlardı. Sonuç olarak ifade ettiğimizde şu anlattıklarımızdan çıkartabileceğimiz sonuçlar, dikkat edersiniz. Bir kere ne anlıyorsunuz hemen? Lewis modelini oluşturduğumuzda atomun bileşik yapıp yapmayacağını karar verebiliyoruz. Son yörüngelerine bakıyorsunuz. Herhangi bir tekli bir nokta ya da bir elektron varsa bileşik yapar diyorsunuz. Burada neonda olduğu gibi bütün noktalar çiftli ise bu ne anlama geliyor? Bütün elektronlar çiftli halde bulunabiliyor. Bunu anlayabiliyorum. Başka diğer taraftan elektronların çiftli veya tekli olup olmadığını burada görebiliyorum. Mesela çiftli, burada tekli. Hemen şunu da diyebiliyorum. Neon mesela, burası bahsettiğim yer kararlı bir atomik yapıyı oluştururken buradaki X atomu ise kararsızdır. Nereden anlıyorum kararsız olduğunu? Tekli elektronların olduğunu tekli noktalardan anlıyorum. Bağ sayısı açısından konuyu değerlendirecek olursanız tabii ki neon bağ yapmayacak, ihtiyacı yok. Her şey çift çift çünkü. Ama buradaki X atomuna geldiğimizde tekli noktalar var. Bu noktaların doldurulması gerekiyor ve dolayısıyla X atomu en az iki tane bağ yapabilir. Kimyasal bağ yapabilir. Bu genel geçer bilgilerin dışında Tabii ki şunu da konuşmak gerekiyor. Lewis yapısına göre bir atomun sembolünün etrafına en fazla kaç tane elektron yerleştirebiliriz? Kaç nokta koyabiliriz? Aslında bu sorunun yanıtı doğrudan son yörüngede bulunan elektron sayısı ile ilgilidir. Bir enerji seviyesinde biliyorsunuz 8'den fazla elektron yer almıyor. Biz zaten nereye dayandırdık sistemimizi, Lewis modelini? Enerji seviyelerine dayandırdık. Sizin enerji seviyeniz eğer 8'den fazla elektron almıyorsa sistemi, 8'den fazla elektron enerji seviyesine giremiyorsa eğer, bu durumda Lewis modelinde 8'den daha fazla sayıda bir nokta oluşturmamız mümkün değildir. Şimdi tabii ki örneklerimizde bu anlattıklarımızı birazcık daha pekiştirelim. Burada bir azot atomumuz var. Azot atomumuz nötrden bahsediyorum. Tabii ki 7'ymiş atom numarası ve dolayısıyla elektron sayım da 7'dir. Hemen enerji seviyelerini bunları dağıtalım. Birinci enerji seviyesinde 2 tane elektronum var. Bu klasik. İkinci enerji seviyemde bu durumda 2, elektron sayım 5 olduğuna göre burada kaç tane olacaktır? 5 olacaktır. Çünkü 7 elektronum var. Bu da ikinci enerji seviyem. Toplam 7 etmesi gerekiyor. Topluyorum, 2, 5 daha 7 yaptı. Bunu Lewis yapısına göre bunu hemen dağıtmaya çalışalım. 1, 2, 3, 4, 5, pardon 5. Lewis yapısına göre bu şekilde elektronları azot atomunun etrafını yayabiliyoruz. Burada helyum var. Şöyle çıkalım. Helyum soy gazdır. Burada özel bir durum var. Bunu da paylaşalım sizlerle. Helyumda iki tane atom numarası olduğuna göre 2 elektron olacak. İlla ki bunun enerji seviyesine göre dağıtmak istersek 2 yapacak. Bu da M1'dedir. Bunu Lewis modelini oluşturduğumuzda helyumu bu şekilde sembolünü yazıyoruz. Şimdi burada helyumun soy gaz olduğunu biz biliyoruz bakın. Soy gaz olduğu için elektronları şöyle yazamazsınız. Bunu bu şekilde ayrık yazdığınız zaman nasıl bir anlam çıkar? Ha, bu atom demek ki bileşik oluşturabilir. Nereden anlıyorum? Çünkü elektronlar bakın burada tek tek duruyor. Ama helyum soy gaz olduğundan dolayı, kararlı bir yapıya sahip olduğundan dolayı bu elektronlar ilke olarak yan yana yazılması gerekiyor. Yani çiftli halde gösterilmesi gerekiyor. Bu sadece helyum için özel bir durum biliyorsunuz. Çünkü diğer soy gazların son yörüngelerinde 8 elektron bulunuyor. Alüminyuma gelelim. Alüminyum 13'müş atom numaram. Hemen bunun enerji seviyesine göre artık rahatlıkla yazabiliyorum. Bunları daha kolay kullanıyorum. Çünkü terimleri bildiğinizi düşünüyorum. 8 elektronum var. İkinci enerji seviyemde. Burası birinci enerji seviyem. Üçüncü enerji seviyemi hemen oluşturuyorum. 8, 3 daha kaç yapacak? Dolayısıyla arkadaşlar 10, 13. Üçüncü enerji seviyemdeki elektron sayım ise 3'tür.
Dikkat etmemiz gereken ne bakın, beni ilgilendiren şey değerlik elektronun son yörüngedeki elektron sayım. Lewis modelinde biz bunları kullanıyoruz. Hemen öyleyse alüminyumu da şöyle yazalım. 3 elektron var. 1, 2, 3 şeklinde bunu yazabilirim. Bu ne anlama geliyor? Demek ki alüminyum, bakın bunlar tekli elektronlarım. Niye böyle ayrı ayrı yazdım? Çünkü bu soy gaz değil, bunu biliyorum. Bu bilgiyi daha önce öğrendim. Bu bilgiye sahibim. Peki bunu hemen baktığınız zaman alüminyum çok kararlı bir bileşik, çok kararlı bir atom gibi durmuyor. Hepsi tek zaten, bunu anlıyorum. Büyük bir olasılıkla bileşik yaparken bunlardan kurtulacak kararlı hale geçecektir. 3 elektronunu da kaybedecektir. Çünkü alüminyum bir metaldir. Ve 3 tane bağ yapacaktır. Nereden anlıyorum yine? Çünkü bunların her biri bakın 3 tane nokta var. Her bir nokta bir elektrona karşılık geliyor. Peki klorla ilgili neler söyleyeceğim? 17'ymiş klor. Tabii ki bunu hemen ne olarak ifade ettik? Nötr olarak ifade ettik. Enerji seviyelerine göre elektronları yine yayalım. Birinci enerji seviyesinde 2 elektron olacak. İkinci enerji seviyesinde ise 8 elektronum olacak. 8, 2, 10 ne oldu? 7 tane elektrona ihtiyacım var. Üçüncü enerji seviyesinde arkadaşlar 7 elektronum olacak. Toplarsanız 17 sayısını bulduğum için bu enerji seviyelerinin dağılımı oldukça kolay. Hemen klorun Lewis yapısını oluşturuyorum. Klorun Lewis yapısını oluşturduğumda önce tek tek noktaları yazıyorum. 3 dedik ve 4. elektronu da yerleştirdim. Yörüngede devam ediyorum. 7 tane olana kadar devam edeceğim. Bu 5 oldu. Şu 6 oldu. Bu da nedir arkadaşlar? 7. Değerlik elektronları bu şekilde klorun etrafını yerleştirdim. Şimdi dikkat ederseniz burada klorun etrafında tek bir tane olan bir elektronumuz var. Demek ki klor oluşturacak olduğu bütün kimyasal bağlarda ne yapacaktır? Doğal olarak bir bağ oluşturabilecektir. Tabii ki klor ametaldir. Nereden anlıyorum? Çünkü bu bir elektron vererek kurtulamaz klor. Son yörüngenin tamamını boşaltması gerekiyor. Son yörüngeden bahsettiğim nedir? 7'dir son yörüngenin. Buranın tamamını boşaltması gerekiyor. Tamamını boşaltamayacağına göre dışarıdan bir elektron sisteme katarak ne yapabilir buraya? 8'i tamamlayabilir ve dolayısıyla bu şekilde kararlı hale geçer. Neden ametal dedim? Çünkü ametaller bileşik yaparken dışarıdan elektron alırlar. Peki hemen alüminyuma bakıyorum. Bakın burada alüminyum bir metaldir. Neden metal dedim? Çünkü alüminyum bileşik yaparken ne yapacak? Bu 3 tane elektrondan kurtulacak ve kurtulduktan sonra alüminyum kararlı hale gelecek. Kararlı hale dönecek.
Lewis tabi nokta formülünü iyonlar içinde kullanabiliyoruz. Ancak burada bir şey dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi buradaki toplam elektron sayısı kaçtır? Bunu anlamanız gerekiyor. Şuradaki toplam elektron sayımız kaçtır? Bunu anlamamız gerekiyor. İyonları doğru tanımlayabilmemiz için şuradaki yazılan mesela eksi 2 ve 2 artı 2 değerliklerin ne anlama geldiğini bilmemiz gerekiyor. Şimdi önce şuradan yola çıkacağız. Oksijenin, normal oksijenin toplam elektron sayısı kaçtır? Normali buraya yazacağım. 8'dir. Nereden biliyorum? Çünkü atom numarası 8'dir. Nötr bir oksijenden bahsediyorum. Proton eşittir atom numarası ve oradan da elektrona ulaşabiliyorum. Şimdi buradan elektronları biliyorum. Birinci enerji seviyemde 2 elektronum var. İkinci enerji seviyemde tabii ki 6 elektronum var. Şimdi buradaki bize verilen iyonda dikkat ederseniz oksijenimiz eksi 2 yüklüdür. Eksi 2 olması ne anlama geliyor? Normal oksijen dışarıdan 2 tane daha elektron almıştır. Bu nedenle buradaki eksi 2 yüklü oksijen atomundaki toplam elektron sayısı 10'dur. Zaten o yüzden eksi 2 yüklenmiştir. Nötr olduğu zaman 8 olacağına göre elektron sayısı. Bunun dışarıdan 2 tane daha elektron aldığında buradaki elektron sayısı 10 olacaktır. 10 olurken 2 tane fazla aldığı için de dışarıda eksi 2 yüklenecektir. Yani elektron sayısı protonların sayısından 2 tane fazla olacaktır. Zaten bu yüzden nötr demiyoruz, bakın bunu iyon adını veriyoruz. Şimdi 10 elektronlu bir oksijen, eksi 2 değerlikli bir oksijenin hemen elektronlarının dağılımını yapalım. Birinci enerji seviyesinde hikaye aynı, bakın kesinlikle değişmiyor. Kesinlikle kafanızı karıştırmıyoruz. 2 tane elektronumuz var. 10 elektron olabilmesi için ikinci enerji seviyeme geliyorum. Burada 8 elektron olması gerekiyor. 2 tanesini dışarıdan almış. Zaten bunu ne yapamazsınız? Bu enerji seviyelerini bunları gösterme şansınız yok. Şimdi beni ilgilendiren konu şurası. Ben buradan yola çıkarak Lewis formülünü oluşturacağım. Oksijen molekülümü yazıyorum bakın şöyle. 8 tane elektronun bu oksijenin etrafını noktalar şeklinde koyuyorum. 4 oldu değil mi? Evet, 5 oldu. 6 oldu. 7 oldu ve 8 oldu. Son yörüngedeki elektronları doğru bir şekilde yerleştirdim. Şimdi bir kural var. İyondan bahsettiğimiz için. Bu eksi 2 değerlikli olduğu için arkadaşlar bunları hemen şöyle köşeli parantez içerisine alıyoruz. Çünkü köşeli parantez derken bu tamamı için geçerli olduğunu bize ifade ediyor. Ve şuraya eksi 2 yazıyoruz. Dolayısıyla 2 elektron dışarıdan almıştır şeklinde bunu ifade ediyoruz.
Normal oksijen hemen şurada bakın size Lewis'ini oluşturalım. Yine bir oksijenimiz var. Bu kez son elektron sayımız 6 olduğu için 6 tane nokta koyuyorum buraya. 3 ya 3, 4, 5 ve 6. Bakın normal oksijenimizde, yani nötr bir oksijenimizdeki Lewis modeli bu şekilde. Gelelim magnezyuma. Şimdi aynı hikayeleri sizlere magnezyum içerisinde söyleyeceğim. Magnezyum içerisinde aynı hikayeleri okumaya devam edeceğiz. Yani tabii ki çok fazla yeni bir şey anlatmıyoruz. Aynı şeyleri farklı sözcüklerle söyleyip tekrar ediyoruz. Bunu dikkatinizi özellikle çekiyorum. Yani video sayılarının fazla olması demek çok şey gördüğümüz anlamına gelmiyor. Dikkat ederseniz konuştuğumuz bütün konular belli merkezi bilgilerin genişletilmesiyle ilgili. Önemli olan burada kavramları zamanında yakalayıp ve bu kavramların gelişmesini sağlamak. Şimdi buradaki bizim magnezyum için bakalım. Magnezyumumuz toplam 12'miş atom numaram. Ama bir problem var burada. Problem demeyelim de bir durum var. Bu durum nedir? Magnezyumumuz iyon şeklinde ve artı 2 değerliklidir. O zaman önce yine burada normal bir magnezyumun öncelikli olarak enerji seviyesine bağlı olarak elektronların dağılımını oluşturalım. 12'dir atom numaram ve dolayısıyla elektron sayım da 12 olacak. Nötr bir magnezyumdan bahsediyorum. 2 tane olacak birinci enerji düzeyimde. İkinci enerji düzeyimde 8 elektronum olacak arkadaşlar. 2, 8, 10 yaptı. O zaman üçüncü enerji düzeyim gerekiyor bana. Burada 2 tane elektronum olacak. Tabii şunu unutmuyorsunuz. Birinci enerji düzeyi maksimum 2 elektron alıyor. İkinci enerji düzeyi maksimum 8 elektron alıyor. 8'den fazla elektron söz konusu ise üçüncü enerji düzeyine elektronlarım aktarılacak. Şimdi buradaki toplam elektron sayım 12. Peki magnezyum artı 2 ne anlama geliyor? Burada 2 tane elektron ne yapmış? Vermiş. Şu teraziyi lütfen unutmuyorsunuz. Bakın. Elektron sayısı eşittir. Proton sayısı ise nötr. Elektron sayısı büyük, proton sayısı ise eksi yükleniyor atom. Eğer ki elektron sayısı küçük, proton sayısı, yani protonlar daha fazla ise atomumuz artı yükleniyordu. Bu bir. İkincisi tabii ki burada değişken olan nedir? Elektron sayılarımız. Proton sayılarımız çekirdekte olduğu için değişmiyor dedik. Elektron sayılarımız bu nedenle azalıp çoğalabiliyor. Şimdi öyleyse magnezyumdaki elektron sayılarımızı hemen yazalım. Buradaki toplam elektron sayımız 12, 10 olacaktı. Neden? Çünkü ikisini vermiştir. Hemen 10 elektronu enerji seviyelerini dağıtalım. Birinci enerji seviyesindeki elektron sayım 2'dir. İkinci enerji seviyemdeki elektron sayım ise arkadaşlar 8'dir. Şimdi buraya kadar problem yok. Bunları öğrendik. Yeni bir şey tabii söyleyeceğim şimdi sizlerle. Eğer ki bir bu şekilde elektron vermesi durumunda açığa çıkan, yani bir metalden bahsediyorsak, son yörüngede elektron kaybedildiğinde metaller Lewis formülünde nokta kullanılmayacaktır. Ne anlama geliyor bu bakın. Magnezyumu şu şekilde yazıyorum. Kaç elektron verdi bu arkadaş? 2 elektron verdi. Bunun anlamı şudur bakın. Son yörüngesinde elektron kalmamıştır. Son yörüngede elektron kalmamıştır. Yani burada oluşturmuş olduğumuz enerji seviyelerini 3. enerji seviyesindeki elektronların tamamını vermiştir. O nedenle noktayla eğer ki herhangi bir şekilde nokta koyarsanız bu şu anlama gelir. Hayır, bu elektron vermemiştir. Basbayağı elektronu vardır şeklinde bunu değerlendirebilirsiniz. Bu bir. İkincisi, aynı gruptaki atomların Lewis gösterimleri de aynı olacaktır. Aslında bu çok da böyle şaşılacak bir durum değil. Bunun mantığı da nereye dayanıyor? Biz elementleri ya da atomları periyodik tabloları yerleştirirken, periyotları düzenlerken enerji seviyelerine göre düzenleyerek atomları yerleştiriyoruz. Grupları oluştururken de her bir atomun değerlik elektron sayısını dikkate alarak bunları yapıyoruz. Şimdi zaten bir iki elementin aynı grupta yer alması ne anlama geliyor? Değerlik elektronlarının aynı olduğu anlamına geliyor. Ve dolayısıyla değerlik elektronları aynı olacağı için bunların Lewis formülleri de aynı olacaktır. Mesela azot 7, hemen buna bakıyorum. Enerji seviyelerini tekrar oluşturalım. 2 elektronum var. İkinci enerji seviyemde ise 5 elektronum var. Burada fosfora bakıyorum. 15 elektronu bir fosforum var. Birinci enerji seviyemde 2 elektronum var. İkinci enerji seviyemde 8 elektronum var. Üçüncü enerji seviye gerekiyor bana çünkü 15 olmadı. Burada da 5 elektronum var. Hemen azotun Lewis formülünü oluşturuyorum. 1 elektron, 2 elektron, 3 elektron, 4 elektron ve 5 elektron. Bu azotun Lewis formülü. Fosforun Lewis formülü ya da modeli ise arkadaşlar, fosforun hemen simgesini yazdım. 1 elektron, 2 elektron, 3 elektron, 4 elektron ve 5 elektron. Neye baktık tabi, tekrar söyleyelim. Son yörüngedeki elektronlara bakıyoruz. Bakın son yörüngedeki elektronlar, yani değerlik elektronları aynı olduğu için aynı gruptaki olan atomların dolayısıyla Lewis modelleri de aynı olacaktır.
Peki gelelim son bir bölüme. Elementlerin tabi Lewis gösterimine bakarak bileşik yaparken kaç elektron alıp vereceklerini söyleyebiliyoruz. Kaç bağ yapacaklarını söyleyebiliyoruz. Aslında bunları yer yer sizlerle sunum yaparken videonun başlangıcını paylaştım. Burada artık bunu ayrı bir konu olarak ifade edelim. Mesela hidrojen için hemen konuşalım. Hidrojenin enerji seviyelerini oluşturduğumuzda birinci enerji seviyesinde bir elektronum var. O zaman hidrojen hemen yazıyorum. Hidrojenin hemen üstüne bir nokta koyduğumda bunu nasıl değerlendireceğim? Hidrojen demek ki bir bağ yapabilecek. Nereden anlıyorum? Çünkü burada bir elektronu var. Bora bakalım. Yine borun enerji seviyelerinde birinci seviyede 2 elektronum var. İkinci seviyede ise 3 elektronum var. Toplam 5 olacak. Şimdi borun nokta gösterimini yaptığımızda nokta 1, nokta 2, nokta 3. Bu 3 elektron anlamına geliyor. Peki o zaman bor kaç bağ yapar diye soru yönelttiğimizde nedir yine bu? 3 elektron taşıdığı için 3 bağ yapabiliyor. Oksijene bakalım hemen. Oksijende yine enerji seviyelerine bakıyorum. Birinci enerji seviyemde 2 elektron var. İkinci enerji seviyemde yine 8 elektron olacak ama burada zaten toplam oksijenin 8 elektron olduğu için ikincisi birinci enerji seviyesinde, altısı da ikinci enerji seviyesinde olacak. Hemen oksijenimi de şöyle yazıyorum bakın. 1 elektron, 2 elektron, 3. elektron, 4. elektron, 5. elektron, 6. elektron. O zaman oksijen kaç bağ yapıyor? 2 bağ yapabiliyor bileşiklerde her koşulda. Yani bir bileşik yaptığında mutlaka 2 tane bağ yapabiliyor. Peki bunların elektron alıp verebilmeleriyle ilgili neler söyleyebiliriz? Bakın bu açıdan değerlendirdiğimizde. Mesela hidrojen bir ametaldir. Dışarıdan elektron alır. Çünkü bu elektronu veremez. Zaten olup olup biricik elektronu var. Elektron alacaktık her koşulda. Bora gelelim. Bor ise bu elektronlardan kurtulacaktır. 3 elektronu vereceğinden dolayı bor bir metaldir. Tekrar oksijene dönelim. Oksijene şöyle baktığımızda oksijende 2, 2, 4, 8 elektron olması gerekiyor son yörüngede. Son yörüngede 6 elektronumuz var. Bu 6 elektronu dışarıya vermesi mümkün değil. Çok zor. Böyle bir şey gerçekleşmeyeceğine göre dışarıdan ne yapması gerekiyor? 2 tane elektronu alarak buradaki oktetini tamamlaması gerekiyor. Demek ki oksijen de bir ametaldir şeklinde tanımlayabiliriz. Peki arkadaşlar, bu video ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.